yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi. Piyasalarda Eylül sıcak geçecek demiştik. Öyle de oldu. Ekim ateş. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, dikkatlice incelediğiniz zaman piyasalardaki oynaklığın ne kadar yüksek olduğunu, iç siyaset, dış siyaset birbirine girmiş dengesizliklerle dolu olduğundan bir anda piyasaların çöktüğünü, borsanın aniden satışlar yediği, yükseldiği, aniden sert yükseliş tepkileri verdiği günlerden geçiyoruz özellikle borsa açısından. Döviz evet sakin ama dövizde tedirginlik artmaya devam ediyor. Altın, güvenli liman, gümüş, platin bu kanalın izleyicileri aylardır yakından takip eden herkes, portföy sepetine bir miktar bu ürünleri bulunduran herkes zaten bugünlerdeki oynaklıktan hiç de rahatsız değiller. En azından portföyleri açısından. Tabii ki sosyal hayat veya siyaset bakış açısıyla son derece tedirgin olabilirler. Ama piyasa bakış açısından baktığınız zaman en azından altına, gümüşe yatırım yapanların şu zamanlarda arkasına yaslanıp en azından maddi kaygılardan uzak durduğu günlerden geçiyor. Peki geçen haftaki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump zirvesi sonrası bu hafta artık piyasa sakinler ve normal pozitif bir ritme girer mi? Şöyle yorumlara denk geldim. Yani bakın Milei bile zora düştüğü anda Arjantin'in swap hatlarına anında, Amerika'nın anında para gönderdiğini gördüğünüz zaman Türkiye'nin de Amerika ile arası gerçekten iyileştiyse zaten Türkiye'de para yağacaktır. Evet, bir swap hatlarını açsınlar görelim diyeceğim. <laughs> Yani gerçekten para gelecekse swap hatlarının açılması talep edilebilir. Swap hatlarımız gerçekten açılırsa ben onun ne yönde hareket edeceğini ilk başta söylemiyorum. Belli bir zaman diliminde ne yönde hareket edeceğini merakla izlerim tabii. Çünkü arkadaşlar bunun Amerika ile aranız iyi kötü, Rusya ile aranız iyi kötü, şu bu filan dengesi tabii ki önemlidir ama önemli olan ekonomiyi, makroekonomiyi nereye oturttuğunuz, sizin fiyatınız, yani Türk lirasının nasıl aşırı değerli kaldığını bütün dünya biliyor. Onun için bizim bu yanlış Mehmet Şimşek politikalarıyla tamamen yanlış oturttuğumuz makroekonomik dengeler bizi çok kırılgan hale getirdi. Onun için bugün Amerika görüşmeleri şöyle oldu, böyle oldu. Orası, orayı da yorumlanacak çok şey var elbette ama o detaylara girmeyeceğim. Ama önümüzdeki haftalarda iç siyasetin karışacağına dair sonuçların geldiğini düşünüyorum. Yani benim kişisel analizlerim, bu konuya bakışım iç siyasetteki karışıklığın bir miktarda artarak devam etme ihtimali. O zaman bir süredir piyasayı bozan dengelerin aynı şekilde devam etme ihtimaline bakmak, bunu değerlendirmek lazım. Bu esnada aşırı iyimserliğe kapılmak çok rasyonel olmuyor. Evet, belki Türkiye'nin geçmişten kalan bazı dertleri bu görüşme sonrası çözülebilir ama yeni dertler eklenebilir. Çünkü Trump'ın söylediklerine dikkatli bakarsanız çözümler için sürekli olarak Türkiye-Rusya ilişkisiyle ilgili bazı taleplerde bulundu. Türkiye'nin Rusya ile ilişkisini tamamen bozması veya tamamen Ukrayna cephesine katılması gibi yaklaşımlar Türkiye'nin kolay kolay yapabileceği, yapması da gereken şeyler değil. Türkiye Bağımsız pozisyonunu korumaya devam etmeli kişisel görüşüm. Tamamen Amerika'ya da Ukrayna'ya da aşırı bir yakınlık anlamlı değil. Rusya'yla da bir yakınlık, tamamen Rusya yoluna girmek de doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Ben Türkiye bu şu ana kadarki dış politikasını aynı şekilde pozisyonda devam ettirmeye ve iki tarafla da dengeyi devam ettirmeye çalışmalı. Bu noktadan sonra bir tarafa doğru fazla kaydığınız anda o kadar zayıf karnınız var ki bir de ekonomideki zafiyet maalesef dengeleri aniden bozabilir. Onun için Ekim ayında iç siyasetten dengesizlikler gördüğümüz kadar dış siyasette de son görüşmenin sonuçlarını nasıl değerlendirildiğini, Rusya'nın konuya bakış açısını ve orayla olan ilişkilerimizi yakından bakacağız. Bakın mesela nükleer santral kurma işi gerçekten olumludur. Bugüne kadar Türkiye'ye böyle bir Batı tarafından onay gelmemişti. Şimdi Amerika tarafından böyle bir anlaşma yapılması bir anlamda onaydır. Ama bir yanda Rusya'nın kendi toprağım demeye kadar ileri gittiği Akkuyu varken aynı anda Türkiye'ye bir Amerika ile ortak nükleer santral ve Rus, Rusya ile ortak nükleer santral, gerçekten dengesi zor bir denklemin içine girmiş oluyoruz. Onun için bu dengeyi götürmek ve bu sırada iki büyük güçten de gelebilecek baskıları sindirmek ve bunlara karşılık verebilmek pek de kolay olmayacak. Onun için bu dengenin piyasalarda da sarsıntı yapabileceği günlerden geçiyoruz. Özellikle Amerika görüşmelerinin pozitif etkilerini görmeye başlarsak mutlaka bunun Rusya'dan maalesef karşıt etkileri gelebilir. Tersi olursa da Rusya ile Amerika'nın istediklerini tam istediğimiz dozda yapamazsak bu sefer ters dengelerinde o taraftan ani farklı ataklar gelebileceğini görmezden gelmemek lazım. Sonuç itibariyle kafanız karışabilir. Anlattığım denklem maalesef kolay değil. Onun için Ekim ayı bu dengesizliklerin de devam ettiği bir ay olacak. Ama asıl belli bir destek geldiyse iç siyasette Ekim ayının özellikle son bölümüne kadar bir gerilimin yüksek olduğu dönemden geçebileceğimizi düşünüyorum. Bunun da piyasalara etkisi yüksek olacak. Ama biz ürünlere bir bakalım. Borsa ile ilgili ayrıca bir detaylandırma yapacağım. Dolarda biliyorsunuz her hafta bu grafiği iki bin on altı yılından beri bu cycle'ın, döngünün başladığını düşündüm. iki bin on altı yılından beri her Fibonacci zaman döngüsünün içerisinde genellikle başında sert bir yükseliş, daha sonra geri çekilme ve belli bir dengede devam söz konusu olmuştu dolarda iki lira doksan üç kuruştan beri, iki bin on altıdan beri. Son döngünün iki bin yirmi dört bir Nisan'ında başladığını düşünürsek o zamandan beri kontrollü bir kurla devam ediyoruz. İşte bu kontrollü kurun bir yerde bu döngünün içerisinde de ani bir yukarı doğru hareket getirmek zorunda olduğunu, hani kişisel görüşüm. Bu makro olarak da zaten kamu döviz riskini özel sektöre doğru yükledi. İşler aniden patlarsa özel sektörde şirketlerin ciddi anlamda sıkıntıya gireceği ama kamunun bir şekilde kendini devam ettirebileceği bir döngü gerçekleşecek.
Onun için döviz riski alınabilecek bir dönemde değiliz. Yani döviz borçlanmak, nasıl ki aylardır anlattık burada, sakın altın borçlanmayın. Döviz borçlanmanın da çok riskli bir dönemden geçtiğini uzun zamandır söylüyorum. Bir gecelik operasyonda batmanız işten bile değil. Öyle bir gecede olmaz, bakın olur mu olmaz mı demeyin. Bakın daha önceki kişisel tecrübelerim Türkiye Cumhuriyeti ekonomi tarihinde sıkça bir gecede yapılan devalüasyonların olduğu, aa yok serbest dolaşımdayken olmaz, en azından kısmi devalüasyonların olduğunu gördük. Bakın bin dokuz yüz doksan dört devalüasyonu benim kişisel olarak ilk defa yaşadığım devalüasyonda sıfır nokta sıfır on dört seksen, o zaman altı sıfır vardı. on dört sekiz yüz lira olan kurun kırk bir liraya kadar gidişine tanıklık etmiştik. Yani üç ay içerisinde yüzde yüz yetmiş yedilik bir değer artışı olmuştu doların Türk lirası karşısında. Yani yaklaşık üç katına çıktığı bir dönemi yaşamıştık. on dört liralardan kırk iki liralara gibi yaklaşık düşünürseniz yüzde yüz yetmiş yedi bir artış yapmıştı. iki bin bir devalüasyonunda da ilk gece sert bir hareket olmuştu ki o zaman tam şu anda çok benzetiyorum, tam anlamıyla uyguladığımız politikanın aynısını uyguluyordu. Şu anda uygulanan kur çıpalı makroekonomik model iki bin yılında da I M F tarafından bize uygulatıyorlardı ve iki bin Kasım'ında bankacılık krizine, iki bin bir Şubat'ında da bu ekranda gördüğünüz sert devalüasyona sebebiyet verdi. Bir gecede önce sert hareket, daha sonra birkaç aya yayılan hareketin devamında sıfır nokta altmış yedi ondan o zaman için altı yüz yetmiş bir bin liradan olan dolar bir milyon altı yüz seksen bir bin liraya gitmişti. yüzde yüz ellilik bir değer artışı olmuştu doların Türk lirası karşısında. Onun için yok bu iktidar zamanında öyle şeyler olmaz diyorsanız bakın papaz krizi diye adlandırdığımız üç lira otuz sekiz kuruştan başlayan kontrollü giden bir devalüasyonun sonunda bir papaz kriziyle, yani işte artık o krizi nasıl hatırlarsanız yedi lira sekiz kuruşa kadar, yani yüzde yüz dokuzluk bir hareketin içinde girdiğini hatırlarız. Şimdi onun için burada dövizin hareketinin yüzde yüz yedi mi isterseniz, yüzde yüz dokuz mu, yüzde yüz elli mi, yüzde yüz yetmiş yedi mi nasıl olacağına bakacağız. Ama her şekilde ekranda gördüğünüz elli altı, yetmiş sekiz, yüz on beş potansiyel hedeflerine doğru bir atağın gelmesini ben kişisel olarak hala bekliyorum. Gelmediği sürece bu sıkışıklık, öyle ortodoks para politikasını sürekli savunup da bu dengenin doğru olduğunu anlatıp Türk halkının daha derin yoksulluğa, Türk ekonomisinin batmaya doğru götüren bu modeli destekleyen o ortodoks para politikası arkadaşlar hala bunun ne kadar doğru olduğunu alkışlasalar da Türkiye maalesef ihracatıyla, üretimiyle, tarımıyla, hayvancılığıyla tamamen aşağı doğru sürükleniyor. Buradan çıkış da faizleri hızlıca aşağı indirmekle yeterli değil. Ben biliyorsunuz yüksek faiz her zaman karşısında olan biri olmama rağmen şu andaki hareketler faizin indirmesiyle sadece çözülebilecek bir sorun değil. Kurun fiyatı, döviz kurunun fiyatı yanlış yerde olduğu sürece ekonomik dinamikler düzelmeyecek. Bunun üstüne basa basa her seferinde söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Ne zaman ki kurun fiyatı, Türk lirasının fiyatı doğru yere oturur, ondan sonra atılacak adımların sonuç verme ihtimali olacak. Onun için şu ana kadar maalesef Mehmet Şimşek'in iki bin yirmi dördün bir Nisan'ından beri uyguladığı para politikası, Merkez Bankası'na uygulattığı para politikası yanlış. Bu yanlış da bizi daha derin problemlere sürüklemeye devam ediyor. Bu yanlıştan eninde sonunda dönülmek zorunda kalacak. Çünkü piyasa eninde sonunda sizi doğruya doğru ittirir. Bu da ne kadar geç maalesef o kadar maliyetli. Bu kaçınılmaz sonu uzunca bir zamandır anlatıyoruz. Bu esnada parasının bir kısmını gram altına, fiziki altına yatıran yatırımcı da gayet mutlu, rahat. En azından canı çok sıkılmıyor çünkü enflasyonu yendi, faizleri açık ara yendi ve bu devinimlerden fazla rahatsız olmadı. Potansiyel altının çok daha yüksek hedefleri var. Bakın gram altının iki bacağı var. Dolar T L bacağı ve tabii ki ons bacağı. Biz ons bacağını her hafta pazar günü saat on beşte yayına giren videomda detaylı anlatıyoruz. Ama gram altın ikisi iki bacağından bir tanesinde ons bacağından düzenli olarak destek alıyor. Dolar T L bacağından sınırlı bir destek alıyor bir süredir ve ona rağmen ciddi bir performans verdi. An itibariyle beş bin liranın da üstüne altmış vaziyetteyiz. beş bin yüz liralardayız. Gram altında dört bin sekiz yüz yirmi trend takip seviyem üzerinde olduğu sürece orta uzun vadede net şekilde trendin yukarı devam ettiğini söylemekte fayda var. Ekranda kısa vade işlem yapmak için hatırlarsanız altın S bir ürününü uzunca bir zamandır dile getiriyorum. Darphanenin altın sertifikası, ekran aralığı dar, stopajı yok. Alıp satmaya, kısa vade altına yatırım yapmaya uygun. Evet, gerçek altın, fiziki altınla fiyat farkı ara ara açılıyor ki şu anda da biraz fazla açıldı. Ama öyle de böyle altmış bir lira hedefini vermiştik kırk sekiz liralardayken o hedefe geldik kısa süre içerisinde, hatta hedefi deldik geçtik. Bundan sonra nerelere gidebiliriz? Bundan sonra potansiyel kademeli ekranda altmış beş, yetmiş dört, yetmiş dokuz kademeli hedefler mevcut. Çok daha fazlası da gelebilir dolar tarafından destek gelirse ama ekrandaki fiyat olarak değerlendirdiğiniz zaman tabii ki her an bazı geri çekilmeler, düzeltmeler söz konusu olabilir. Ons bacağında ani hareketler olursa ama sistemik olarak riskler böyle devam ettiği sürece uluslararası piyasalarda altın S bir altmış lira trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece trendin yukarı yönlü devam edebileceğini söyleyebilirim. Ama formasyonun hedeflerine geldiğimiz için buralarda bir konsolidasyon ihtimali de bir kenarda tutalım. Dolar T L bacağından çok ben gram altın bacağı açısından söyleyebilirim. Ve gram gümüş, gram gümüş altından da çok kazandırdı ki bunu da bir süredir anlatıyoruz. Özellikle haftanın üçüncü videosunda detaylı altın gümüş rasyosunu, altın gümüş oranını beş yıla yakın bir zamandır her pazar detayıyla anlatıyorum burada. Adım adım biz bu yolu yürüdük, takip ettik. Böylelikle uzun vadede yatırım yapanlar da altına, gümüşe portföy sepetinde yer verenler hem uzun vadede de döviz bazında kazanç sağladılar hem de en azından kafalarını takmadılar kısa vade oynaklıklara. elli yedi lira elli kuruş üzerinde kaldığı sürece gram gümüşte de yön yukarı, kısa vadede yetmiş dört, orta vadede yüz yirmi potansiyel hedeflerine doğru hareketin içindeyiz. altmış bir liranın üzerine çıkmış bulunuyoruz fiziki gümüşte. İşler çok daha sertleşebilecek bir noktaya doğru geldi. Ani geri çekilmeler elbette olabilir. O geri çekilmelere hazırlıklı olmakta fayda var. Onun için iyi kazandığını düşünenler her zaman altında da gümüşte de bir miktar kenara kısmi satış yapıp bir yatırım için biriktirdikleri hedeflerine ulaştılarsa ev almak veya işte Büyük yatırımlar. Bunları her zaman ev, tarım arazisi, arsa almak bunlar her zaman yapılabilir zaten. Yani satmadım sonra üzüldüm falan olmasın, her zaman kısmi hareket. Ama burada majör bir sert dönüş, bir zirve için henüz erken. O açıdan geri çekilmeler benim için hala devam eden trendde bir alım fırsatı olacak. En azından T L bazında çok daha huzurlu vaziyetteyiz. Ekranda işlem yapanlar için de G M S T R F'yi biliyorsunuz. Qatar National Bank'in gümüş fonunu takip ediyorum. Çok sayıda gümüş fonu var, işlem yapılabilir ama bunun biliyorsunuz ekranda borsada hisse alır gibi alıp satabiliyorsunuz ve makas aralığı dar, likiditesi de gayet iyi. Ancak tabii ki burada yüzde on yedi buçuk stopaj olduğunu, yani karınızdan alıp sattıktan sonra kısa vadeli karınızdan stopaj ödüyorsunuz. Çok eskiden aldıysanız bu stopajlar başlamadan önce onlara bir stopaj yoktu. Ama kademeli olarak stopaj geldiğini hatırlarsınız. Bu kanalda da anlatmıştık. Şimdi burada bir üç yüz seksen beş hedefimiz vardı. Oraya geldik. Şimdi o sınırdayız. Yakın vadede üç yüz doksan iki ve dört yüz yedi extensionları var. Oralara doğru hareketin hala devamı mümkün ama üç yüz yetmiş trend takip seviyemiz üç yüz yetmiş üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, aşağısına gelirse kısa vade trade mantığıyla stoplamakta, üç yüz yetmiş altı stoplamakta fayda görünür. Evet ve Borsa İstanbul. Borsa İstanbul için geçen hafta görüşmeye kadar bir olumluluk, daha sonra potansiyel geri çekilmelerden söz etmiştik. Görüşmenin gidişatı ilk başta aslında çok da pozitif gibi gözükse de daha sonra aslında o kadar da her şeyin bir gecede çözülmeyeceği biraz anlaşıldıktan sonra Cuma günü piyasaya satışların geldiğini gördük. Ama hafta boyu yabancı aracı kurumların satış ağırlıkta olması tabii biraz rahatsız etti. Çünkü bu büyük hareketlerden önce, genellikle büyük geri dönüşlerden önce böyle büyük aracı kurumların, yabancı aracı kurumların yoğun satışları bir süre sonra piyasanın bozulacağının öncü sinyali oluyor. Hazır alıcı gelmişken o alıcıya veriyor olmaları beni çok da rahatsız etti tabii ki. Yani burada bir Bank of America eleştirisi falan değil, yanlış anlaşılmasın. Önemli olan satıyorlarsa bir şey mi biliyorlar diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bir süre sonra kesilmesini bekliyorsunuz. Kesilmedikçe o kurumun üstüne oynayacak bir güç varsa, onu terse getirebilecek, sıkıştırabilecek yukarı yönlü, o zaman zaten onların terse gelip de yukarı doğru aldığını çok geçmişte gördük. Ama şu anki son dönem dalgalarda bunu pek de rastlamaz olduk en azından borsa genelinde. Dolayısıyla bir rahatsız edici grafik oluşumu oldu. Kısa vade baktığımız zaman on bir bin altı yüz beşteki önceki zirvenin hemen altında bir yeni bir tepe yapar gibi olduk ve oradan aşağı doğru geldik. Şimdi on bir bin yüz otuz beş trend takip seviyemizin hemen üstünde kapattı. Şimdi buranın aşağısına gelirsek ve orada kapanışlar başlarsa burada kısa vade bir çift tepe oluşmuş olma ihtimali ve çok daha dramatik senaryolar söz konusu olabilir. Ama haftalık grafiğe baktığımız zaman bakın on bin sekiz yüz elli seviyesi daha kritik. on bin sekiz yüz elliye kadar gelip de oralarda tutunma olursa orayı da ikinci bir destek olarak takip edeceğim bu hafta. Şimdi bakın bu kadar negatif potansiyelli bir Ekim ayına girerken e, tabii ki dalgalanmaların da yükselme ihtimali var ama ayın son günlerine giriyoruz ay başında. Biraz bu destekler tutar mı diye takip edeceğiz. En azından ayın ilk günlerinde biliyorsunuz emeklilik fonlarından alışlar geliyor piyasaya.
Onları çok ucuz fiyatlardan almak yerine en azından bir miktar buralarda tutunduğu ve hatta tepki verdiği bir piyasa oluşacak mı ona bakacağız. Ama bu destekler kırılırsa maalesef çok daha negatif bir senaryoya evrileceğiz. Ama kırılmadığı sürece bu destekler tutarsa bakın ekranda potansiyel on bir bin dokuz yüz seksen iki, on iki bin dokuz yüz on bir ki benim yılbaşı videosunda anlattığım on dört bin üstü hedeflerin ben son çeyrekte gelebileceğini düşünüyorum. Ama Ekim ayının ben hala negatif bir senaryoyu fiyatlama ihtimalinin yüksek olduğunu, özellikle Ekim'in son haftasına doğru piyasanın iyice bozulabileceğini, oralarda oluşabilecek diplerinde Kasım Aralık için borsada iyi bir alım fırsatı olabileceğini, borsa açısından baktığımız zaman yanlış anlaşılmasın, iyi bir alım fırsatı olabileceğini ve ondan sonra hareketin oraya doğru gelişebileceğini yakından takip edeceğiz. Dolar bazına baktığımızda bakın dolar bazı grafik çok enteresan. Her hafta oradaki denge tam destek bölgelerinin altına üstüne gidiyoruz. O iki yüz altmış yetmiş bölgelerine çok fena takıldık. Bakın dev omuz baş omuzdan söylüyoruz haftalıkta. üç yıla yayılmış bir omuz baş omuz formasyonundan. Ama destek bölgesi tabii çok eğimli, çok böyle formasyon, çok klasik ve düzgün bir formasyon olarak yorumlayamıyorum onun için. Ama kırılmış bir desteğin tekrar test edilip, tekrar aşağı doğru gelip, tekrar şimdi ikinci kez test edildiği bir vaziyete geldik. Yani önce yukarı doğru kırıldı gibi yaptı. Fakat tekrar o boyun çizgisinin aşağısına geldik. Şimdi bu bir formasyonsa, düşündüğüm gibi bir böyle eğimli, çok düzgün olmayan bir oba formasyonuysa bunun yüz seksen dolara kadar inme potansiyeli uzun vadede hala mevcut. Bu dövizde hareketle mi olur? Borsanın kendi hareketiyle mi olur? Tabii bilmek kolay değil ama kendi hareketiyle olmasını pek beklemem. Mutlaka dövizimdeki hareketinde buraya eklemlenmesi lazım. Onun için dolar bazında grafik hala iki yüz altmış dört dolar ve iki yüz elli yedi dolar takip ettiğim seviye. Haftayı kapattığımız seviye iki yüz altmış üçlerde. Onun için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bu bölgede ne kadar takıldığını, ama gözümüz artık daha fazla dolar grafiğinde olacak. Ya dolar bir hükümet bu arası iyiyken hareket olmaz dövizde diyebilirsiniz ama bakın bin dokuz yüz doksan dörtte Tansu Çiller hükümetinde son derece iyi bir ilişki varken Türkiye tarihinin en sert devalüasyonlarından birini yaşadık. Sorun sizin ilişkinizin ne kadar iyi olduğu, kötü olduğundan çok büyük devletlerle, Amerika, Rusya gibi devletlerle dost olmak da o kadar iyi bir şey değil. Emin olabilirsiniz. Dengede tutmak bu ilişkileri çok daha önemli ve değerli. Çünkü dost gerçekten tehlikeli taleplerde bulunabilir sizde. Bakınız geçen hafta. Onun için bizim Türkiye ile Rusya ile tamamen ilişkimizin kesilmesini talep edilmesi gibi şeyler bizim denge politikalarımızı zora sokar. Bu da bizi rahatsız eder. Onun için önümüzdeki dönemde biraz daha dış politikanın bizi zorlayacağı günlerden geçeceğiz gibi duruyor. O açıdan dövizi de gözümüzün önünde tutmaya ve dikkatle bakmaya, oraya her an bir potansiyel hareket olabileceğini düşündüğüm zamanların devam ettiğini. Yani ben belki bunu uzun zamandır bekliyor olabilirim ama zaten o beklediğim hareket olmadığı için de Türkiye ekonomisi maalesef bu sıkıntıların içine girdi. Baştan o hamleler, doğru adımlar atılsaydı zaten ilk başta yaşayacağımız sıkıntıdan sonra düzelmeye doğru adım adım tabii ki reform paketleriyle ilerleyecektik. Ama bu programlar yerine tamamen kuru tutma, Türkiye ekonomisini otuz yıldır zora sokan politikalar hep aynı şekilde uygulandığı için, yani bildiğimiz yanlışları doğru olarak sattıkları için maalesef işin içinden çıkılamaz noktaya doğru ilerliyoruz. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.